Sevgili Tunç'a da Ziko'ya da teşekkür ediyoruz. Bizim Ali Sami Yen'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar diyoruz. Röportajlarımız oldukça yeniden döneceğiz. Yeniden sizlere bunları aktaracağız. Ben hemen Şansal Büyükay'la Erman Toroğlu'na dönmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyiciler, Galatasaray-Fenerbahçe maçı ile ilgili arkadaşlarımız, ekip tam kadro Ali Sami Yen'de çalışmalarına devam ediyor. Yayın akışı içinde bütün görüntüler, röportajlar her zaman olduğu gibi ekrana gelecek, yansıyacak. Ancak sadece 60 saniyelik bir reklam için izninize ihtiyacımız var.
Değerli izleyiciler, Bağdat Caddesi'nde çok ilginç bir taraftar grubuyla karşılaştık. Beyler iyi akşamlar.
Eyvallah. Oo Melih abi iyi akşamlar. Buyurmaz mısın?
Buyurmaz mıyım ya? Afiyet şeker olsun. Hayırdır beyler?
Ne yapalım abi? Maraton izliyoruz.
Mangalı yakmışsınız, sucukları atmışsınız. Mis gibi kokuyor vallahi.
Buyur abi sen de ya.
Görevden sonra inşallah.
İlla ki mangala bayılıyoruz. Maratondan da Pınar Sucuk'tan da vazgeçemiyoruz.
Abi havalar güzel. Kaptık mangalı, aldık soluğu caddede. Plazmamızı da kurduk, bir güzel izliyoruz.
Abi her şey iyi güzel hoş da şu plazma olayı nedir Allah aşkına ya?
Abi Pınar Sucuk paketlerinden çıkan şifreyi SMS ile gönderdik, plazmayı kazandık.
E zaten kazanmışsınız. Niye bir daha SMS gönderiyorsunuz?
Abi Pınar Sucuk her gün bir plazma veriyor. Üstüne üstlük büyük ödül bir kişiye Chevrolet Captiva.
Hadi ya.
Fazla plazma göz çıkarmaz dedik. Bir de Captiva'yı kaparsak mangalda sucuk gibi harika olur.
Oh. Şu numarayı bana da verir misin? Ben de bir SMS atayım. Şansımı deneyeyim. Vallahi Şansal abi. Pınar Sucuk'la maraton seyretmenin tadı da bir başka.
Sevgili izleyiciler, Galatasaray'ın hocası Cevat Güler'in görüşleri var. Hocası yok Galatasaray'ın deniyordu ama yok denilen hoca Galatasaray'ı şampiyonluğa doğru kazasız belasız yara